Sınıf yönetiminde yine önemli olan konulardan bir tanesi sınıf yönetim modelleri diyoruz. Ö S Y M arkadaşlar sever iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir ve yirmi iki yıllarında karşımıza arkadaşlar soru olarak gelen bir yerdi. Bakın tekrardan karşımıza soru olarak gelme ihtimali çok yüksek olan konular arasındadır diyoruz. Yine basit, yine arkadaşlar kolay, sadece yorumlayarak yapabileceğiniz soru tarzları, tarzıyla karşı karşı, karşıyayız aslında. Şimdi şöyle söylüyoruz, tepkisel diyoruz. Bak, öğrenme psikolojisi dersinde bir şey gördün. Öğrenme psikolojisi dersinde klasik koşullanmayı görmüştün hatırlarsan. Bu klasik koşullanmanın diğer bir adı neydi? Tepkisel koşullanma diye geçerdi. Tepkisel arkadaşlar sınıf modellerine baktığımızda aslında klasik koşullanma mantığı vardır. Peki biz klasik koşullanma dediğimiz tepkisel koşullanmada uyarıcı ortaya çıktıktan sonra ne veriyorduk? Tepki veriyorduk değil mi? O zaman tepkisel sınıf modelinin mantığı da bu. Ve mantık arkadaşlar nereden gelir? Buradan gelir. O zaman bakın uyarıcı deni-, denilen, istenilmeyen davranış ortaya çıktıktan sonra biz eğer çocuğa tepki veriyorsak burada ne vardır diyeceksiniz. Burada arkadaşlar tepkisel sınıf modeli vardır diyeceksin. Sen çocuk konuştuğu için çocuğun yerini arkadaşlar değiştiriyorsan konuşma davranışı gerçekleştirdik, gerçekleştikten sonra çocuğun yerini değiştirdin. O zaman uyarıcı dediğim istenilmeyen davranış ortaya çıktıktan sonra tepki verdiğin için bu ne olacaktır? Tepkisel olacaktır. Ya da örnek veriyorum, çocuk ödev vermişsin, ödevini vermediği için çocuğu ne yapıyorsun? Cezalandırıyorsun. Peki istediğin davranışı gerçekleştirmediği için mi ceza verdin? Evet. Yani davranış ortaya çıktıktan sonra mı bunu yaptın? Evet. Dolayısıyla burada ne vardır? Tepkisel vardır. Peki bir şey daha hatırlar mısınız? Klasik koşullanmada öğrenme psikolojisinde davranışçı öğrenme kuramında bakın gördünüz. Ve davranışçı öğrenme kuramı neydi? Geleneksel eğitim anlayışıydı. Geleneksel eğitim anlayışı olduğu için burada katı ve sıkı bir eğitim anlayışı vardı. Ceza arkadaşlar bakın vardı. İstenilen davranış pekiştiriliyordu. İstenilmeyen davranışa ne oluyordu? Ceza bakın veriliyordu. O zaman aynı mantık tepkisel sınıf modeli içinde ne olacaktır? Geçerli olacaktır. Ama burada öncelikle dikkat etmemiz gereken husus ne olacak? Davranış ortaya çıktıktan sonra biz eğer çocuğa arkadaşlar tepki veriyorsak biz buna ne diyeceğiz? Tepkisel sınıf modeli diyeceğiz.
Peki gelelim önle, önlemsel modele. Hani rehberlikte önleyici rehberlik vardı, bilir misiniz? Önleyici rehberlik mantığındadır önlemsel model. O zaman bak şöyle bir ilişki kurayım. Az önce uyarıcı ortaya çıktıktan sonra istenilmeyen davranış ortaya çıktıktan sonra tepki veriliyorsa tepkiseldi. Ama uyarıcı dediğim istenilmeyen davranış ortaya çıkmadan önce, bak çıkmadan önce biz eğer çocuğa tepki veriyorsak burada ne vardır diyeceğiz? Tepkisel, şey pardon, önlemsel sınıf modeli vardır diyeceğiz. O zaman davranış ortaya çıkmadan önce bunu yapıyorsam benim burada amacım ne olacaktır? Tedbir alma olacaktır. Önlemsel modelde o zaman ne vardır? Tedbir alma vardır. Bakın Ö S Y M şimdi vereceğim örneği iki kez arkadaşlar yoklattı önlemselde. Şunu bakın söylüyorum. Diyorum ki sınıf kurallarını biz ne zaman belirleriz? Düşün, sınıf kuralları dönemin başında belirlenir. O zaman dönemin başında arkadaşlar belirliyorsak amacımız davranışlar ortaya çıkmadan önce, istenilmeyen davranışlar oluşmadan önce aslında ne yapmaktır? Tedbir almaktır. Bu nedenle sınıf kurallarının dönemin başında belirlenmiş olması önlemseldir. İki kez Ö S Y M tarafından ne yapıldı? Soruldu bakın. Peki hatırlayın. Öğretmen özellikle üniversitelerde bize çok yaparlardı. Kopya arkadaşlar çekmeyelim diye yerimizi değiştirirdi ya da araya ortaya ne koyardı? Çanta koyardı, hatırlıyor musunuz? Peki öğretmenin ortaya çanta koymasının sebebi kopya çekmeyelim diye. Peki kopya çekmiş miydik? Hayır, bunu önceden yapıyor. Neden? Önlem almak için, tedbir almak için. O zaman bu nedir? Önlemseldir. Bir okul, öğrenciler okula gelir gelmez cep telefonlarını bir kutu içerisine koymalarını ve ondan sonra sınıfa geçmelerini istiyorsa, bu nedir canlar? Önlemseldir. Amaç ders esnasında cep telefonlarıyla oynamanın önüne ne yapabilmektir? Geçebilmektir. O zaman burada ne vardır diyeceksiniz? Önlemsel canlar vardır diyeceksiniz. Bakın şunu arkadaşlar söylüyoruz. Önlemsel aynı rehberlikteki önleyici rehberlik gibi. Davranış ortaya çıkmadan önce amacımız tedbir almaksa o zaman burada ne vardır diyoruz? Önlemsel sınıf modeli vardır diyoruz. Devam edelim, devam ediyoruz. Gelişimsel, bak şunu hiçbir zaman unutma. Çocuğun gelişim özellikleri denildiğinde benim aklıma hep baba yiğitlerden kim geliyor? Piaget geliyor. Benim aklıma ne geliyor? Gelişim psikolojisi geliyor. Benim aklıma ne geliyor? Psikolojik temel geliyor P G'de.
E şimdi ben şunu söyleyebilir miyim? O zaman çocukların gelişim özellikleri burada dikkate alınacak. O zaman ben çocukların gelişim özelliklerini dikkate alarak bir sınıf ortamı düzenliyorsam ya da çocukların yaşlarını dikkate alacak şekilde bir sınıf ortamı düzenliyorsam bu ne olacaktır? Gelişimsel olacaktır. Bakın ilkokul çocuklarının sınıflarına girdiğinizde böyle güzel güzel masa örtüleri vardır. Perdeleri vardır. Her yer böyle börtü böceklidir, farkında mısınız? Ama lise çocuklarının sınıflarına girdiğinizde canlar, şeyde duvarda bakın ne var? Ayak izi var. Perde hak getire, masa örtüsünü bırak perde hak getire. O zaman sınıf ortamlarının bu şekilde düzenlenmiş olması ya da biz lise çocuklarına mesela masa örtüsü kullanmamış olmamız çocukların yaşlarıyla alakalı olan bir durum. O zaman burada ne vardır diyeceğiz? Burada arkadaşlar gelişimsel sınıf modeli vardır diyeceğiz. Peki bir şey daha dikkat eder misiniz? Ben daha önceki videolarda ilkokul kademesinde olan çocuklara sadece yedi tane sınıf kuralı verilir demiştim. Bu sınıf kurallarının o zaman yedi tane olmasının sebebi çocuğun yaşıydı. O zaman ben burada neyi dikkate almış oluyorum? Gelişimsel modeli dikkate almış oluyorum. Ya da şunu söylemiştik. Öğrenci öğretmenine aşık olduğunda itiraf yoksa her türlü görmezden gel demiştim. Ama ola ki itiraf varsa bu çocuk ilkokul kademesindeyse yine görmezden gel dedim. Ama bu çocuk lise kademesindeyse bu çocuğu rehberlik servisine bildir demiştim. Doğru mu? Bu şekilde bir anlayışı benimsemiş olmamız yine arkadaşlar gelişimsel modelle alakalıdır. Bakın yine devam ediyorum. Gelişimsel arkadaşlar bakın ne diyoruz? Model diyoruz. Ergenlik çağındaki bir çocuğa şunu x'i yapıp canlar daha çocuk yaşında ya da ilkokulda bulunan bir çocuğa şu davranışı sergilemiş olmamız nedir diye sorarsa yine gelişimseldir. Ya da ilkokul ikinci sınıfta öğretmen çocuklara demokrasi ifadesiyle ilgili bir ifade kullanıyor, cümle kullanıyor. Çocuk diyor ki öğretmenim diyor, demokrasi ne demektir diyor. O zaman çocuk demokrasi, demokrasi ifadesini kullanıyorsa ilkokul ikinci sınıfa giden bir çocuğun ben yaş ve gelişim özelliklerini ihlal etmiş oluyorum. Bakın çocuğun çocuk bu dönemler içerisinde soyut düşünemediği için soyut bir kavramı bakın çocuğa öğretmiş oluyorum.
Ya da ben çocuğun arkadaşlar anlayabileceği bir dili kullanmamış oluyorum. O zaman öğretmen burada hangisini ihlal etmiştir, hangi sınıf yönetim modelini ihlal etmiştir derse yine ne diyeceksin arkadaşlar? Gelişimsel model diyeceksin. Ve bunu iki bin yirmi bir arkadaşlar yılında bakın sordular. Şu soruyu iki bin yirmi bir arkadaşlar yılında bakın sordular. O zaman burada ne vardır diyoruz? Burada arkadaşlar yine gelişimsel arkadaşlar model vardır diyeceğiz. O zaman biz bu çocukların gelişim özelliklerini, bu çocukların yaşlarını dikkate alıyorsak, biz bu çocukların sosyal gelişimlerini aynı zamanda dikkate alacak şekilde ortamlar düzenliyorsak burada ne olacaktır? Gelişimsel model olacaktır diyoruz. Peki gelelim bütünsele. Bak bütün, hepsini bütün olarak al diyor. O zaman aralarında en ideal olanı budur, bu bir. Hepsini bütün, bütün olarak al diyorsa hem tepkisel, hem önlemsel, hem de gelişimsel sınıf modellerinin bir bütün olarak ele alındığı sınıf ortamlarında ne vardır diyeceğiz? Bütünsel sınıf modeli vardır diyeceğiz. Bir senesinde sorumuz bakın şöyle gelmişti. Demişti ki öğretmen istenilmeyen davranışlar ortaya çıktığında tepki veriyor. Aynı zamanda sınıf kurallarını belirlerken çocukların yaş ve gelişim özelliklerini dikkate alıyor. Ve istenilmeyen davranışlar ortaya çıkmasın diye de tedbir alıyor. Burada ne vardır diye sormuştu. Burada arkadaşlar üçü de kullanıldığı için ne vardır diyecektiniz? Bütünsel vardır diyecektiniz. Peki şunu söylüyorum. iki bin arkadaşlar yirmi yılında bize üçlü öncül geldi. Bu üçlü öncülde tepkisel, önlemsel ve arkadaşlar ne vardı? Gelişimsel canlar sınıf modeliyle ne yapıyorduk? Karşı karşıya kalıyorduk. Bu vermiş olduğum örnek, mesela Ö S Y M'nin tepkiselle ilgili vermiş olduğu örneğe baktığımızda istenilmeyen davranış ortaya çıkıyor. Çocuğu ya cezalandırılıyor ya arkadaşlar bu davranış neticesinde ya yerini değiştiriyor ya da cezada mesela bulunduruyor sorusu geldi. Önlemselde iki kez baktığımız zaman bakın yirmi yirmi iki yıllarına da arkadaşlar baktığımız zaman bir sınıf kurallarının dönemin başında belirlenmesinden bahsetti. Bu ne olacaktı arkadaşlar? Önlemsel olacaktı. İki de davranış ortaya çıkmaması için tedbir alınması gibi bir ifadeden bahsetmişti. Yine ne olacaktı? Önlemsel olacaktı diyoruz. Gelişimselde de iki bin yirmi bir yılında bu ilkokul matematik arkadaşlar sorusu geldi. Bunun yanı sıra da kuralların oluşturulurken çocukların sosyal gelişimlerinin dikkate alınacağı, gelişim özelliklerinin dikkate alındığı bir ifadeden bahsetti. Bu yine ne olacaktı? Gelişimsel olacaktı diyoruz. Basit soru olarak bekliyoruz. Kolay yerlerden bir tanesi. Sadece yorumlamayı çok iyi başarabilmek lazım. Burayı da sizlerle birlikte ne yaptık? Geride bıraktık. Hadi gelin bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle.